Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün e, patatesli sodalı börek yapacağız arkadaşlar. Bunun için burada görmüş olduğunuz benim beş adet yufkam var. E, daha önceden soyup hazırlamış olduğum iki orta boy patatesim var arkadaşlar. Bunu şimdi ocağa alıp haşlayacağım. Hatta şu an hemen haşlamaya koyalım. Biraz tuz ilave edelim. Patateslerimiz haşlansın arkadaşlar. Bir baş kuru soğanım var arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısını kullanacağım. Bir şişe sodam var. Yarım su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ, yarım su bardağı süt ve baharat olarak da pul biber, kırmızı pul biber, karabiber ve tuz kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Bizde maydanoz sevilmiyor, o yüzden eklemeyeceğim. Ee, patateslerim haşlandıktan sonra arkadaşlar böreğimizi yapmaya başlayacağız. Ee, soğanımızı da küp küp doğrayalım. Patates haşlandıktan sonra kavurup patatesi katacağız çünkü bunda. Evet arkadaşlar. Sütümü, sıvı yağı ve sodayı da bir kaseye koyuyorum arkadaşlar. Bunu çünkü böreğin harcında kullanacağım. Yufkalara sararken kullanacağım arkadaşlar. Bir güzel karıştıracağım bunu. Şimdi hep birlikte yaparken göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, patateslerimizi haşladık. Şimdi tavamıza tavamıza biraz sıvı yağ koyacağım. Bir iki yemek kaşığı kadar arkadaşlar. Soğanlarımızı kavuracağız.
Haşlamış olduğum patatesleri bir güzel eziyorum arkadaşlar. Kavrulmuş olan soğanlarımı ilave edeceğim. Soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Baharatlarımı ilave ediyorum. Ezmiş olduğum patatesleri de ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyorum iç harcı arkadaşlar. İç harcım hazır arkadaşlar. Şimdi gelelim yufkalarımızın hazırlanışına. Yalnız öncelikle tepsimizde de yağlı bir kağıt serelim. Hem fırın tepsimizin altına yapışmasın. Şöyle onu da şuraya koyalım. Hazırladıklarımızı bir taraftan dizeceğiz çünkü. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz harcımızı şimdi yufkamızı gördüğünüz gibi güzelce yaydım. Harcımızdan güzelce her tarafına yediriyorum yufkanın. Her tarafını yemesine dikkat edin arkadaşlar. Her tarafı muhakkak bu harcı yemeli. Lezzetli olması açısından. Kıyır kıyır yumuşacık oluyor. Çünkü çok güzel oluyor gerçekten. Mutlaka deneyin. Şimdi arkadaşlar yufkamı gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde üzerine katlayacağım. Şu şekilde. Bakın yarım ay şeklini verdim. Yine harçtan sürüyorum. Güzelce her tarafını yediriyorum.
Ve arkadaşlar yufkamın uzun kalan kısmına harcımı yayıyorum. Şu şekilde arkadaşlar rulo sarıyorum. Ve bunu tepsime alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yapalım birlikte isterseniz. Önce yufkanın her yerini güzelce ıslatıyorum. Yufkama yarım ay şeklini verdim. Tekrar harcımdan sürüyorum. Uzun kısmını arkadaşlar harcı yayıyorum. Ve yine aynı şekilde sarıyoruz.
Evet arkadaşlar, böreklerimizi sardım gördüğünüz gibi güzelce. Şimdi kalan kız e, harcımı da arkadaşlar şöyle üzerine dökeceğim. Yumurta sarısını da arkadaşlar bir güzel sürüyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. İç harcını patates yerine peynir, maydanoz ya da e, kıymayla, soğanla da yapabilirsiniz. Hem çok pratik hem çok kolay arkadaşlar. Evet, yumurtamızı güzelce hepsine yaydım. Şimdi çörek otu ve susamla süsleyeceğim arkadaşlar. Evet, böreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi fırına verebiliriz. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.